Merhaba arkadaşlar, İş Hayatında Standartlar kitabının bu programında yolsuzlukla mücadele konusundan bahsedeceğiz. Program içerisinde öncelikle iş etiği kavramını ele alacağız. Ardından etik odaklı kurumsal düzenlemelerin neler olduğunu açıklayacağız. Öncelikle günümüzde iş dünyasında etik dışı davranış kaynaklı problemlerin oldukça yaygın olduğunu söylemeliyiz. Bireysel, örgütsel, ulusal hatta küresel anlamda önlemler alınmaya çalışılsa da sorunun hemen çözülmesi mümkün değil. Bu nedenle iş etiği kavramını hayatımıza taşımamız oldukça önemli. İş etiğini yöneticilerin yasalara uygun, dürüst, ahlak ve adil karar verme sorumlulukları olarak tanımlayabiliriz. Etik, bireysel ve göreceli bir kavramdır. Bu nedenle yönetilmesi de oldukça güçtür. Örgütler çeşitli yollarla etik davranışı olumlayan bir örgütsel ortam yaratabilirler. Bunların başlıcalarından bahsedelim. Örneğin ahlaki gelişmişlik düzeyi yüksek çalışanlar işe seçilebilir, etik kodlar oluşturulabilir. Etik liderlik geliştirilebilir ya da iş hedefleri ve performans değerlendirme sistemi etik davranışa yöneltecek şekilde tasarlanabilir. Tüm çalışanlara yönelik etik eğitimi gerçekleştirilebilir, aynı şekilde korumacı önlemler alınabilir. Son zamanlarda dünyada meydana gelen finansal krizler yöneticilerin etik dışı davranışlarıyla yakından ilişkilidir. Etik odaklı kurumlar, düzenlemeler de iş etiği temelinde ortaya çıkmıştır. Kurumsal yönetişim kavramı çok çeşitli şekilde yorumlamak mümkün. Kurumsal yönetişimi yetki devri açısından ele alan yaklaşıma göre bu tanım işletmelerin yönlendirdiği ve denetlediği bir sistemdir. Bu sistem işletmenin yönetimi, yönetim kurulu, hissedarları ve diğer çıkar grupları arasındaki bir dizi ilişkiyi kapsar. İşletmeler büyüyüp çok ortaklı bir yapıya dönüştüklerinde yönetim işi daha karmaşık bir hal alır. İşletmeci yönetme faaliyetleri için yönetim kurulunu belirler. Yönetim kurulu ise bu yetkisini icra kuruluna devreder. Aynı zamanda icra kurulu yönetim kuruluna karşı sorumludur. İşte bu yetki devir sistemine kurumsal yönetişim diyoruz. Kurumsal yönetişime ilişkin uygulamalar ülkeden ülkeye farklılık gösterebilir. Bu farklılaşmanın sebepleri ülkelerdeki mülkiyet hakları, finansal sistem, işletmeler arasındaki bağlar, sendikal haklar ya da kariyer yollarındaki farklılıklar olabilir. Bu farklılıklar ışığında yönetişim modelleri de birbirinden ayrılır. Ancak tüm kurumsal yönetişim modellerinin dayandığı ortak noktalar da vardır. Bu ilkeleri adil davranma, şeffaflık, hesap verilebilirlik ve sorumluluk olarak sıralayabiliriz.
Kurumsal yönetim konusunun piyasaya dönük somut bir yansıması BIST Kurumsal Yönetim Endeksi'dir. Daha önce saydığımız dört ilkeyi performans ölçümü ve geliştirilmesi esasına dayanarak ilişkilendirir. Böylece şirketlerin hissedarları için değer yaratırken toplumsal değerle de uyumlu olmaları sağlar. İkinci model F T S E dört Good endeksidir. Bu model şirketlerin çevresel, toplumsal ve yönetimsel performanslarının ölçülebilmesi amacıyla tasarlanmıştır. Bu özelliğiyle farklı piyasalarda yatırım ürünlerinin değerlendirilmesi ve oluşturulması noktasında kullanılabilir olmasını sağlar. Diğer model ise Caux Yuvarlak Masa veya kısaca C R T'dir. C R T, sürdürülebilirlik ve etik anlayışla bir araya gelen iş insanlarının oluşturduğu bir girişimdir. Caux üyeleri kendi ülkelerinin adil, serbest ve şeffaf bir küresel toplumun temel yapı taşları olduğuna inanırlar. Caux ilkelerini paydaşlara saygı, iktisadi, toplumsal ve çevresel kalkınmayı destekleme, hukuki gereklerin ötesinde güven anlayışı, kural ve geleneklere saygı, sorumlu küreselleşmeyi destekleme, çevreye saygı ve yasa dışı işlerden kaçınma olarak sıralayabiliriz. Bahsedeceğimiz son model ise Küresel Şahit Örgütü. Bu topluluk bin dokuz yüz doksan üç yılında İngiltere'de kurulan bir sivil toplum örgütüdür. Var olma nedeni ise dünya genelinde birçok çevre ve insan hakları ihlalleri, ekonomik ve siyasi sistemin doğal kaynakları sömürmesi ve yolsuzluklardır. Küresel Şahit Örgütü'nün amacı bu gidişe dur demektir. Evet arkadaşlar, programımız burada sona erdi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.